Yeni bir C Sharp M S S Q L projesiyle birlikteyiz. Bugün öncelikle projemizin kapsamından bahsedeceğim ilk derste. Yine her zamanki gibi onar dakikalık aşağı yukarı sürelerle derslerimizi sürdüreceğiz. Bu projenin önemli gördüğüm özelliği şu arkadaşlar. Ben şu an tema olarak araç servis takip sistemi dedim. Biz bunu güzellik merkezi, diş doktoru, özel muayenehanesi olan bir doktor, veteriner hekim, kuaför, yani birçok yere uyarlayıp, birçok yere uyarlayıp pazarlayabiliriz. Ben bunu bu sebeple bu projeyi çok faydalı görüyorum. İlk uygulama projemizde çok fazla nesne yönelimli çalışmadık. Bu projede ise bir tık daha nesne yönelimine yaklaşacağız. Bir sonraki projemizde ise hedefim tam bir katmanlı mimari ve solid prensiplerine uyarak masaüstü proje geliştirmek olacak. Şimdi tanıtmaya başlayalım. C Sharp M S S Q L üzerine kurulu olacak. Object Oriented Programming dediğimiz nesne yönelimli programlamanın temel yapısıyla geliştirilecek. E, kod tekrarının önüne geçmek için önceki derslerde bahsetmişimdir. Don't repeat yourself. Kendini tekrar etmemek için kodlarda veri işlem ve Form Navigator gibi sınıflar yazıp onları kullanacağız arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Hazırlık. Şu an içinde bulunduğumuz süreci tanımlıyoruz. Proje tanımı ve projenin amacı. Bu projede birden çok role sahip yönet birden çok role sahip oturum kullanıcı hesabı olacak. Bunlar yönetici, personel ve muhasebe olarak değerlendirdim ben. Teknolojilerden bahsetmiştim. Ana sınıf planlaması olarak veri işlem, Form Navigator, giriş kontrolleri, rol yetkileri üzerinde çalışacağız. Ardından ikinci aşamada bu tanımlamaları bitirdikten sonra veri tabanı tasarımı yapacağız. Veri tabanı tasarımında veri tabanı adımız araç servis database D B baş harflerinden oluşacak. Tablolarımız, bakın daha çok tablo var artık bu projede. Çünkü seviye olarak ilerliyoruz. Kullanıcılar, müşteriler, araçlar, bakımlar, ödemeler isimli. Bakın dikkat edin, larler ekleriyle, çünkü birden çok kayıt tutacak tablolarımız olacak. Daha sonra örnek kayıtlar ekleyeceğiz. Projemizi tanıttık, veri tabanımızı oluşturduk, tablolarımızı da oluşturduk. O hani genelden özele olan yapıyı kurduk. Örnek insert cümleleriyle örnek kayıtlarımızı da ekledik. Pekala, artık bir veri var elimizde. Artık ne yapmam lazım benim? Üçüncü adıma geçmem lazım. Burada da yapılacak olan esas iş aslında nedir?
S Q L işlemlerini, veri işlem sınıfını yazmak. Bakın veri işlem S Q L işlemlerini yazacağız. Form Navigator ile form geçiş yönetimini hazırlayacağız. Kullanıcı doğrulama ve yetki kontrol mantığıyla oturum açılırken burada biraz şöyle kalemi kullanmak istiyorum. Şu kalemi bir alalım. Tam şuraya gelelim. Bakalım şimdi. Heh. Şu aşamada arkadaşlar benim kullanıcılar tablomda bazı roller olacak demiştim ben. Kullanıcı, yönetici, servis, bakım gibi. Burada kullanıcı, şöyle yapalım. Kullanıcı adı ve şifreye göre oturum aç dediğimizde veri tabanında böyle bir kullanıcılar tablosunda daha doğrusu bu şekilde bir kullanıcı var ise ben bunun rolünü Data Reader'la okuyacağım. Rolü oku, bir değişkene at. Sonra kaç tane mesela kullanıcımız var? üç tane örnek veriyorum. üç tane kullanıcımızdan hangisine aitse bu rol, ben bu formu sadece o role sahip kişinin F R M'lerine yani formlarına yönlendireceğim. Böylelikle ben kullanıcı doğrulama ve yetki kontrol mantığını çözmüş olacağım. Peki, buradaki amacımız bu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu işlemlerden sonra artık oturum açma işlemi yapmam gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi giriş yap butonu ile rol kontrolü yapıp ilgili role do- doğru rolle ilgili formu açtıracağım. O role uygun formu açtıracağım yani. Eğer burada bir eksik bilgi ya da yanlış girilmiş bir kullanıcı adı şifre varsa hatalı giriş uyarı mesajı vereceğim. Belki burada üç kere başarısız denemeden sonra bloke edeceğim geçici süreliğine bu sistemi arkadaşlar. Sonrasında sırayla modülleri geliştireceğim. İşte ben şimdilik kafamda, zihnimde müşteri modülü, araç bakım ve ödeme modülleri öngördüm. İşte müşteri ekleyip güncelleyip silme işlemlerini yapacağız. Temel CRUD işlemleri. Bunu bir tane rol role atayacağız, öyle söyleyeyim. Araç modülünde plaka ile, plaka ile kayıt ve araç arama, bakım modülünde aracı yapılan işlemler açıklaması ve o işin ücreti gibi veriler girilecek. Ödeme modülünde ise durum, fatura, ödeme tarihi gibi veriler olacak. Madem bu kadar verileri ekledik, aklınıza gelen ne şimdi? Bu kadar veri eklendiyse bunun raporlaması olacak.
Ardından aylık servis sayısı, kaç tane araç bakıma gelmiş, en çok gelen araçlar hangi marka modeller, bu hangi işten daha çok gelir elde edebiliyoruz, edebiliyoruz, personellerin yaptığı işlem sayısı, ödeme durumu ve filtreli sorgularla neyi elde edeceğim? Ben işveren olsam, iş yeri sahibi olsam bu çok güzel bir şey, düşünsenize. Hangi personelim daha çok iş yapıyor, bana daha çok ciro yaptırdı, hangi marka model araç daha çok bizim servisimizi tercih ediyor ve ben nasıl kazanç elde ediyorum? Bu raporlar çok güzel ve dersin başında dediğim gibi birçok alanda kullanılabilecek bir proje olacak bu. Ardından test ve hata ayıklama işlemlerini yapacağız. Mesela yanlış girişler yapıldığında bunları nasıl düzelteceğiz? Nasıl daha doğru veriyi elde edeceğiz? S Q L bağlantı hatalarının önüne geçeceğiz. Derslerden hatırlıyorsunuz. Try, catch, finally blokları ile biz bunları elde edebiliyorduk. Daha sonra form açılmada yetki kontrolünde hata varsa ya da iyileştirme çalışması varsa bunları yapacağız ve giriş işlemlerinde boş alan bırakılması ve bırakılmaması required kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bu projemizi sona getireceğiz. Opsiyonel geliştirmeler başlığı altında projenin bitiminden sonra bir heyecan katıp biraz daha ileri taşımak istedim ben. Burada da sektörde bunlar çokça yer alıyor. Excel'e veri aktarma, işte yazdırma, P D F yedekleme, Q R kod, barkod ile servis fişi çıkartma, basma, kullanıcılar için şifre değiştirme ve kimin ne zaman işlem yaptığı ile ilgili giriş saati loglama gibi çok faydalı opsiyonel geliştirmelerde bulunabiliriz arkadaşlar. Proje tamamlandığında ise elinizde, bugün A V M'lere gittiğinizde bakın birçok giyim mağazasında hemen bu ürün var mı yok mu diye taradıkları, sorgu çalıştırdıkları uygulamanın hepsi ekseriyetle Windows Form uygulamaları C Sharp'la yazılmış. Tabii M S S Q L internete bağlı. Biz şu an çalışma aşamasındayız. Localhost'taki veri tabanında çalışıyoruz. Ama birebir aynı uygulamalar aslında. Bu sebeple gerçek ve sektöre uygulanabilir hale gelmiş bir proje olacak elinizde. Ben inançla şunu söylüyorum. Bu projeyi bitirdiğinizde satmak için elinizden geleni yapın. Değiştirin, rengini değiştirin, temasını değiştirin, diş hekimine uyarlayın. Araba yerine gelen kim olacak? Diş hastası olacak. Değiştirin, güzellik merkezine uyarlayın. Kim olacak bu sefer? Randevu alacak. Bu sefer, e, ona göre müşteriler gelecek. Sonuçta freelance veya belki de kurum bazlı girişimcilik elde edip satışa hazır bir hale gelebilir bu proje. Benim bunda şüphem yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitiriyorum ilk dersi. Tam dokuz dakikayı aşmışız. Girişi tamamladık. Diğer derste veri tabanı kurulumlarıyla başlayıp yolumuza devam edeceğiz.